Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizler için iki tane değişik tütün aldım ve onları test edeceğiz arkadaşlar. Bunlar hangileri? Şöyle göstereyim. Parley Blue elli ve Paxint Roll elli arkadaşlar. Tütüncüme gittiğimde dedim bana iki tane, iki üç tane tütün ver. Ben bunları bir deneyeyim, test edeyim. Hem de kanalımda yayınlayayım. Arkadaşlar da bu sayede bilgilenmiş olsun. Bana tütüncüm de bu iki tane tütünü verdi. Abi dedi bunları dene, pişman olmazsın. Hem de izleyicilerin de e, bilgilenmiş olur dedi ve iki tane ikisini de aldık. Evet, şimdi isterseniz lafı fazla uzatmadan direkt açılışını yapalım paketlerin ve sarıp içmeye başlayalım. Evet, şöyle hemen ilk birinci Parley Blue elli ile başlayalım. Bunu çok methetti tütüncüm. Abi dedi, bu dedi Golden'a çok benzer. Karilyas'a andırır dedi. Ben de ver dedim bakayım. Şöyle gayet tütünümüze baktığımız zaman kuru değil arkadaşlar. Nemli bir tütün. Zaten bayağı sertçe paketlenmiş, kalıp gibi. İnce kıyım. Kokusuna bakalım. O kadar ağır bir kokusu yok arkadaşlar tütünümüzün. Şöyle hemen bir tane çıkartalım. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Bunu birçok şekilde sarabilirsiniz arkadaşlar. İster elinizle, ister şöyle kutuyla, isterseniz de e, normal sigara şeklinde olan kaplara koyup yapabilirsiniz. Şöyle hemen saralım biz elimizle ve hemen testini yapalım. Kokusu çok fazla rahatsız edici değil arkadaşlar. Bunu Karilyas'a içenlere özellikle tavsiye ediyorlarmış. Karilyas'ı da sordum. Bayağı bir tütün mamullerinde artış olmuş arkadaşlar. Yani şu anda e, Karilyas'ın fiyatı yetmiş beş T L yirmi beş gramlığı.
Golden Virginia'yı sordum. yüz on T L diyor elli gramlığı. Ee, biz bunları birkaç sene önceye kadar yirmi beş otuz liraya, kırk liraya alıyorduk. yüz on lira deyince bayağı bir e, tırstık arkadaşlar. Şöyle hemen sardık. İçelim bunu. Daha doğrusu durun, içmeyelim. Bunu şöyle kenara bırakalım. Şöyle şurada dursun. Bunu kapatalım. Tekrar koyup diğer e, paketi de açalım. İkisini de saralım ve deneyelim. Aynı anda deneyelim. Haksızlık olmasın. Şöyle koyalım. Bu da Paxint Roll elli arkadaşlar. Hani bunlara e, bunun paketi değişik. Şöyle şeyleri koyma yeri var. İşte e, kağıdınızı, filtrenizi koyma yeri var. Değişik, güzel paket yapmışlar. Bunda da yine kilitli sistem var. Artık hepsinde var zaten. Bunun e, tütünü biraz kuru gibi arkadaşlar. Hani nemlenmesi gerekir mi? Yani e, açtığınız zaman fazla bekletemezsiniz. Şöyle. Bu da ince kıyım. Ama bunun birazcık e, kokusu diğerine göre e, içildiği zaman belki rahatsız edici olabilir. Dışarıdaki e, arkadaşlarınıza, çevrenize öyle bir kokusu var. Ama e, içimi nasıl, onu kıyaslayacağız şimdi. İkisi de birbirine yakın tütünler gibi geliyor bana ama tabi bu birazcık daha açık renkli bir tütün. Yani birazcık daha hafif demektir bu. Açık renkli olması. Şöyle koyalım. İki dakikada. Evet, bunu da şöyle sardık. Evet, bunu da şöyle kenara alalım. Ama buna e, sigaracımız Paxint Roll elliye hafif bir sigara olduğunu söyledi. Şöyle koyalım.
Şöyle sardıklarımızı da koyalım. Roll elliye Roll elliye e, hafif bir sigara olduğunu söyledi. E, içiminin hani hafif bir sigara seviyorsanız bunu tavsiye ederim dedi. Ama benim için e, hafiflik de önemli. İçiminin güzel e, aroması da önemli. E, bir deneyelim. Parley'i bir yakalım. Parley Blue elliyi. Ben Camel Yellow yüz içiyorum arkadaşlar. Onu geçen videosunu çekmiştim. Ee, onunla da bir kıyaslama yapmış yaparım şimdi. Tütün birazcık e, nemli olduğu için e, sert geliyor. Ama e, fazla bir rahatsız edici bir e, şeyi yok. Aroması yok. Karilyas'ı andırıyor biraz. E, tütüncümün dediği gibi. Ama Karilyas gibi değil. Sonuçta o birazcık daha e, kaliteli bir tütün biliyorsunuz. Karilyas içenler biliyordur. E, onu andırıyor. Onun e, birebir aynısı değil ama e, andırıyor. E, benim içtiğim Yellow, e, Camel Yellow'la kıyasladığım zaman sanki bu birazcık daha iyi. Tabii onun fiyat performansına baktığım zaman onu ben iki yüz gramını e, elli beş liraya alıyorum. Bunun elli gramı otuz beş lira. Yani bunu çarptığımız zaman dörtlü, yani yüz küsür liraya geliyor. Ekonomik açıdan e, Camel Yellow yüz daha ekonomik. Ama bunun lezzeti e, ondan biraz daha iyi. Onu söyleyebilirim sizlere. Hafif bir içimi var. Güzel, lezzetli bir içimi var. E, Karilyas içenlere tavsiye edebilirim. Hani e, Karilyas yetmiş beş lira yirmi beş gramı. Bunun elli gramı e, otuz beş lira arkadaşlar. Şu gün itibariyle yani. Tabi zamlar e, geleceği söyleniyor. Yeni zamlar, bütün alkole, tekel ürünlerine e, büyük bir zam bekliyoruz ne yazık ki. Olmamasını e, istiyoruz ama yine de geleceği söyleniyor arkadaşlar. Şimdi bir de Paxint Roll ellinin sigarasını yakalım.
Tabii bu beni değişik tütünler içmek öksürtecek. Bu birazcık acı geldi bana arkadaşlar. Paxint. Boğazı yakıyor. Hani e, ikisinin arasında kıyaslama yaparsak e, Parley Blue elli daha iyi içimi Roll elliden. Bu bildiğimiz e, Bitlis tütününün e, birazcık daha e, lezzetlendirilmiş hali diyebilirim. E, hani küçük paketlere girdi diye e, fazla para vermeyin bence Paxint Roll elliyi almak için. Ama bunu Parley Blue elliyi alabilirsiniz. E, tavsiye ediyorum. E, Karilyas içenler için. Ama Paxint'i beğenmedim. Boğazımda gıcıklık yaptı diyebilirim şu anda. Hani ikisi arasında dediğim gibi kıyaslama yapacak olursak Parley Blue elli daha iyi arkadaşlar şu an için. İkisi arasındaki Parley Blue elli ve Paxint Roll elli arasında bunu Paxint'e eliyorum arkadaşlar, atıyoruz. Bizim damak tadımıza, benim damak tadıma daha uydu diyebilirim. Ee, Karilyas içenler bunu alıp içebilirler arkadaşlar. Bugünkü videomu da böyle sonlandırayım arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.